Burak Bey?
Bu öğlen söylediğiniz bir şey aklıma takıldı.
Ne dedim?
En yakındaki arkadaşınızın dört saat uzaklıkta olduğu.
Yalnızlığa alışkınım. Eğer kafanıza takılan buysa.
Sizi bir yere yemeğe götürebilir miyim?
Çok naziksiniz Burak Bey. Ama bu akşam biraz yorgunum. Dinlenmek istiyorum.
Tamam. Yemekten sonra da eve bırakırım, dinlenirsiniz. Hadi lütfen kırmayın beni.
Peki o zaman.
Konum atarsanız bir saate gelip alırım sizi.
Artemim'deyim.
Görüşürüz.
Burası gerçekten güzel bir yermiş Burak Bey.
Burak demeni tercih ederim. Sorun olmazsa.
Peki, en azından ofis dışında olur.
Teşekkürler. Ben aslında yönetim kurulundaki herkesin çocuklarını tanırım. Beraber büyüdük sayılır. İşte bazılarıyla aynı okula gittik. Bazılarıyla da bizim şirketin etkinliklerine, davetlerinde falan sürekli karşılaşırdık. Ama seni daha önce hiç görmedim. Hatta Fikret Bey'in bir kızı olduğunu da bilmiyordum.
Ben çok küçükken annemle birlikte yurt dışına taşındık. Babamla çok az görüşebildim. Abimle de.
Abin de mi var? Bak onu da hiç görmedim. Sanırım bizim şirketlerden birinde de çalışmıyor.
Yok, o babamın işlerine hiç merak salmadı. Doktordur kendisi.
İstanbul'da mı?
Afganistan'daydı. Daha önce de Kongo.
Savaş bölgelerinde. Baya baya kahraman yani.
Bence öyle. Ama babama yaranamadı bir türlü. Oğulların babayla olan imtihanı daha zor oluyor galiba.
Bilmez miyim? Artem'i nasıl buldun?
Toparlanması biraz zaman alacak. Ama umutsuz da değil. Böyle küçük şirketlerin finansal durumları çabuk bozulur. Ama çabuk da düzelebilir.
Ben aslında Artem ailesini kastetmiştim.
Ha, çalışanları diyorsun. Ekip güçlü. Birbirlerine kenetlenmiş durumdalar. Bölünme sadece sen ve Demir arasında olmuş gibi.
Evet. Demir çalışması kolay biri değil ne yazık ki. Gerçi sana anlatmama gerek yoktu, değil mi?
Bunu tahmin etmiştim.
Neyi?
Bu yemeği Demir hakkında bilgi toplamak için istedim. Öyle değil mi?
Evet öyle. Ama bunu tahmin etmene gerek yok. İlk konuşmamızda Demir'le ilgili aradığımı söylemiştim.
Ben hisseleri devralıp Artemim'de çalışma teklifini kabul ettim. Seninle birlikte Demir'e karşı işbirliği yapacağımı söylemedim.
Ben böyle bir talepte bulunmadım ki.
O zaman varlığımın bile onu zayıflatacağını düşündüm.
Yanılmış mıyım?
Bilemem. Belki de güçlendirir. Ama ben buraya onu zayıflatmak için gelmedim. İşte buna emin olabiliriz.
Tamam. Ama bu almaya değer bir riskti. En azından seni tanıma şansım oldu. Tatlı yemek istemediğine emin misin? Bak buranın tatlıları gerçekten çok iyidir.
Peki o zaman yemeği sen ısmarladın, tatlıyı da ben ısmarlayayım. Bildiğim çok güzel bir yer var.
Anlaştık.